Merhaba arkadaşlar. Daha önce P U B G'de cinsiyet değiştirme nasıl yapılır bununla alakalı bir video çekip paylaşmıştım. Ama yorumlarda yapamayanlar olmuş, yapamadıklarını söylemişler. Onlar için ayrıca bir video çekip şimdi, e, yayınlamaya çalışacağım. Yani neden yapamamışlar onlara daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Aslında kolay. Daha önceden, e, daha kolaydı. Sonra yeni güncellemelerle şu an biraz, e, bulamayanlar olmuş. Nerede yapıldığını bulamayanlar olmuş. Onu göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar burada envanter bölümüne tıklıyorsunuz. Burada sol kısımda ok var. Aşağı ve yukarı giden. Bunu aç, yukarı doğru açtıktan sonra o pembe olduğunda kadın karakter, mavi olduğunda ise erkek karakter seçilmiş oluyor. Mesela ben şu an erkek karakteri seçtim. Bu kıyafet erkek karaktere <laughs> hiç yakışmıyor. Ee, tekrar bastığımda pembe olduğunda, e, kadın karakter seçilmiş oluyor. Ayrıyeten şu en altta sağ en, sağ en altta, e, karakterin saçını, sakalını, tipini değiştirdiğimiz bölümde yine en solda oka bastığımızda çıkan kısımda pembeyi seçtiğimizde kadın, maviyi seçtiğimizde erkek karakteri seçmiş oluyoruz. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yapamayanlar olursa neden yapamadığını belirterek yorumda yazarsa onlar için ayrıyeten bir video çekmeye çalışır. Detaylıca anlatırım. Ee, başka isteğiniz varsa onu da sorabilirsiniz. Kolay gelsin diyorum arkadaşlar.